Merhaba, ben Halil Okumuş, Manisa Alaşehir Şubesi'nden Sigortam Office ailesinin bir ferdiyim. altı yıldır bu şirketle birebir çalışmaktayım. Ee, kurumsal yapıya sahip, kimliğe sahip bir marka haline gelmiş bir şirketiz. Açıkçası bu şirketin bir ferdi olmaktan da gurur duyuyorum. Burada bugün Bodrum'dayız. Düzenlemiş oldukları etkinlikten çok memnun kaldık. Çok da güzel gidiyor. Çok da güzel devam edecek gibi duruyor. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Biz e, birçok şirketle, firmayla beraber çalışmaktan mutluyuz. Birçok alternatif sunabiliyoruz. Müşterilerimizle beraber çok daha iyi bir iletişim kurabiliyoruz. Bu yüzden şanslıyız. Aynı zamanda tabii bu kurumsal kimliğin arkasında çok iyi bir ekip var. Biz ekip arkadaşlarımızla beraber, genel merkezde özellikle bize yardımcı olan arkadaşlarımızla beraber çok daha iyi hizmet sunabiliyoruz. Onlar bize, bizler müşteriye çok güzel dönüşler yapabiliyoruz. Bu yüzden e, birçok firmayla çalışmanın da vermiş olduğu avantajlarla beraber çok iyi yerlere götürebiliyoruz işimizi. Bize çok şey katıyor, biz onlara bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Müşterilere sunduğumuz hizmetlerle de memnuniyeti arttırmaya çalışıyoruz. Arttırdığımızı düşünüyoruz. Yani Sigortam Office ailesi olarak hem marka olarak hem kurumsal kimlik olarak çok daha iyi yerlere geleceğimizden eminim. Sigortacınız yanı başınızda.